Peki. Araba buraya kadarmış.
Heh. Evet.
Hadi.
Seni korumaya çalışmıyordum. Ben bu hayatı geride bırakacağıma dair kendime bir söz vermiştim.
İkimiz de verdik.
Evet ama sözümü tutmadım. Ve sana söylemedim çünkü... Çünkü ben korkmuştum.
Neyden korktun?
Seni kaybetmekten. Sanırım ben aslında kendimi koruyordum. Anlıyor musun?
Gitmemiz gereken uzun bir yol var.
Evet. Devam etmeliyiz.
Evet.
Konuştuğumuzda sana her şeyi ayrıntılarıyla anlatırım, tamam mı?
Tamam, çok merak ettim. Siz ikiniz orada dikkatli olun.
Bizi bilirsin.
Al bakalım.
Sağ ol.
Rica ederim.
Hayır yani beni kurtardığın için sağ ol. Bir kez daha.
Neredeyse gelmeyecektim.
Anladım.